Beykoz'un en yeşil mahallelerinden biridir Kaynarca Mahallesi. Kuş sesleri, temiz havası ve yemyeşil doğası gerçekten yaşamaya değer. Ve burada yer alan Kaynarca Mahallesi Camii'ndeyiz. 1978 yılında inşaatına başlanmış, 1979 yılında ibadete açılmıştır. Tek minareli ve tek şerefeli olan caminin bir lojmanı ve yaz aylarında da açık bir Kur'an kursu bulunmakta. 320 metrekarelik bir alana inşa edilen caminin iç kullanım alanı 175 metrekaredir. Cemaat kapasitesi ise 250 kişiliktir. Pencere kenarları çiçek motifleriyle süslenmiş. Minberde ahşap, kürsü ve mihrapta ise lambiri yani duvara ahşap kaplaması kullanılmış. Aydınlatma olarak birkaç taşlı avize tercih edilmiş. Camlarsa sade seçilmiştir. Siz de Beykoz'a gelerek Kaynarca Mahallesi Merkez Camii'ni yakından görebilir, yemyeşil doğasında kuş cıvıltıları arasında bir gününüzü huzurla geçirebilirsiniz.